Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü konumuz önemli bir konu. Telefon bilgisini dışarı sızdıran bir borsadan bahsedeceğiz. Sonrasında sevgili dostlar Bitcoin'den konuşacağız ve de biz BYİNAN ailesi olarak bu hafta ne yaptık? Bunu konuşmak istiyorum. Sevgili dostlarım, borsayı, bu bilgileri dışarı sızdıran borsayı konuşmadan önce Bitcoin'den konuşmak istiyorum. Aralığın sonuna geliyoruz malum ve Bitcoin 44.000 direncini kırmaya çalışıyor. Bu direnç kırıldığında sevgili dostlar güçlü bir desteğe dönüşecek ve biz 47 binleri, 48 binleri, sonrasında da 52 binleri konuşacağız. 52 binleri konuşmak demek elimizdeki birçok coin'in çok güzel yükselişler göstermesi demek. 52 bin direnci bizim için önemlidir. Ve tabii ki 52 binler, 51.500'ler kırıldığında haliyle 60 bine doğru gideceğiz. 60 bine gitmek demek daha önceki yaşadığımız boğa sezonunda en yüksek iğnesi 69 bindi sevgili dostlar. Bu iğneye giderek yaklaşıyoruz ve de daha büyük altcoin rallisi görmedik. Bakın boğadaki altcoin rallisi şöyle olurdu. Elimizdeki doğru coinlerin hepsi %30, %40 yükselir. Biraz böyle bir silkeleme gelir. Sonra bir %40, bir %50 daha yükselir. Altcoin rallisi demek işte budur sevgili dostlar. Doğru coinlerin çarpı 2'den başlayarak çarpı 10, çarpı 20'ye kadar gittiği yerdir. Buna altcoin rallisi denir. Ama burada önemli olan ne? Bitcoin şu an 44.000 direncini kırması. Çünkü hala birçok kişi işte 39.000 korkusu, 16.000 dolar korkusunu kullanmaya çalışan bile var. Hani bazen videolarda görüyorum. Bitcoin tekrar 19.000 dolara düşecek diyen iş bilmezler dahi var sevgili dostlar. Bu yüzden de Bitcoin'deki 44.000 direncinin desteğe dönüşmesi, yani kırılıp bizim için bir destek haline gelmesi çok önemli bir nokta. Bununla beraber borsayı bilerek en sona saklıyorum ki bu anlatacaklarımı anlatayım. Sonra o borsayı konuşacağız. Sonra biz bu hafta ne yaptık sevgili dostlar? Biz bu hafta MOVR coin'inde Katıl X2 bölümünde şov yaptık resmen. Ve %90, %100'lük bir kar yakaladık sevgili dostlar. Daha önce STX'te yaptığımızı, VLD'de yaptığımızı, MDT coin'lerde yaptığımız karları şimdi MOVR'de yaptık. Yani bakıldığında son bir ayda hem özel danışmanlık hizmet bölümümüzde hem katıl bölümümüzde çok güzel karlar kazandırdık. Şu anki durumlar ne? Katıl bölümünde X2'de elimizde bulunan coin şu an %10, %20 karda sevgili dostlar. Hedefimiz 2 kat ve üstü ve bunun geleceğine inanıyorum sevgili dostlar. Sonrasında bir bölümümüz daha var. Holder bölümü. Bakın aslında holder bölümünde bir coin almıştık. Şu an %30, %40 karda ve biz daha bu coin'i satmadık. Satmayacağız. X2 olduğunda bile satmayacağız sevgili dostlar. Çünkü hedefimiz orada en az 5 kat almak ve bunu tabii ki sabırla belli bir süre bekleyerek yapmak. Bunları da size anlatmamın sebebi sizin de elinizde bir coin varsa %30, %20 kârdaysa ve doğru coinse ama onu satmayın. Ucuza mal satmayın. Boğanın en ana kuralı budur sevgili dostlar. Ucuza mal satmamak. Yani bizim piyasada böyle tabir edilir. Hani ucuza elinizdeki coin'i vermeyin. Tabi burada yine tekrar edeceğim. Önemli olan elinizdeki coin doğru coin mi? Şimdi gidip de saçma sapan coin alıp %10 kârda ben bunu tutuyorum değil olay. Bu farklı bir şey. Çünkü scam coinler vardır piyasada. Sahte coinler. Bu sahte coinler bugün %10 artar, yarın %30 artar. Piyasadan kullanıcıyı çeker, sonra bir çakılır, fena çakılır. Ve bu boğada çakılır. Bakın piyasada düşüş her zaman vardır bizim ve hep de olacaktır. Ama burada önemli olan bu düşüşlerde işte sabır, duygu yönetimi. Coin doğruysa eninde sonunda çıkar sevgili dostlar. Mesela ben bundan 3 ay öncesinde TVK'ya aldırmıştım. Özel danışmanlık hizmeti verdiğim dostlarıma. Coin 25-26'larda direndi, 22'ye düştü, direndi, 21'e düştü, direndi. Ama sonra bir patladı. Tertemiz %100 bıraktı. Bu sürede sabredemeyenler haliyle çekti gitti. Yani dışarıdan TVK'ya almış olanlar, bizden hariç alanların hepsi sattı. Ama biz satmadık, bekledik. Çünkü neden sevgili dostlar? TVK doğru coin'di o dönem için. Bunu o dönem için konuşuyorum. Ve patlayacağı bir gün vardı. O gün geldi, coin patladı. Sonrasında sevgili dostlar asıl ana konumuza gelelim. Şimdi bir borsa var. Bu hepinizin bildiği bir borsa. Bu borsayla ben de bir dönem çalıştım. Ama sonrasından da çalışmayı bıraktım. Bırakma sebebim güvenlik zafiyetleriydi. Bu borsanın ismini burada veremiyorum maalesef. Bu yüzden de ismini, hangi borsa olduğunu WhatsApp grubumda vereceğim. Aşağıda da link var. O linkten direkt WhatsApp kanalımıza gelebilirsiniz sevgili dostlar. Bu borsada artık hani bu yapının içinde bunu kim yapıyor bilmiyorum tabii ki. Hiç kimseyi de suçlayamayız. Ama geçmiş dönemde bu yaşandı. Telefon numaraları dışarı sızdırılıyor. Ve dışarı sızdırıldığında yani dolandırıcılara sızdırılıyor. Bu dolandırıcılar da bu numaralara şöyle bir mesaj atıyorlar. Bu borsadaki Spot cüzdanındaki varlıklarınız şu an tehlikede. Lütfen linkten giriş yapıp kimliğinizi doğrulayın. Şimdi piyasada birçok acemi yatırımcı var. Sizler de biliyorsunuz. Böyle bir mesajı görür görmez hemen paniğe kapılıyor. Şunu da yapabiliyorlar ayrıca. Kripto çekme işleminizi onaylamak için lütfen linki tıklayın. Şimdi acemi yatırımcı diyor ki ben bu borsada kripto çekmiyorum. Hemen tıklayayım ki onay vermeyeyim olayı. Ve bunu o borsada parası olan, o borsada spot cüzdanda parası olanlara yapıyorlar. Yani o borsada hesabında 10 dolar olana yapmıyorlar. 1000 dolar olana yapıyorlar. Ve onun orada 1000 dolar olduğunu nereden biliyorlar? Çünkü bu borsa belli bütçeleri dışarı sızdırıyor, telefon numaraları. Ve bunlar da, bu dolandırıcılar da durmadan belli aralıklarla mesaj atmaya başlıyorlar. Normal mesaj ve burada da sevgili dostlar alta link. O linke tıkladığınız an o bir virüs zaten. Direktman telefonunuzun ana bilgisi onlara geçmiş oluyor ve onlar da sizin telefon numaranızla giriş yapıp direktman oradaki tüm telefonunuzdan maili de gördükleri için hemen kripto çek, tüm varlıklarınızı çekiyorlar ve siz bir saat sonra, 2 saat sonra girdiğinizde spot bölümünüzü bomboş olmuş görüyorsunuz. Bu yaşandı sevgili dostlar. Hani yaşanabilecek demiyorum, bu yaşandı. Boğada, bu borsada bu olay tekrar yaşanacak. Çünkü geçmiş döneme bakıldığında toplamında, yani 3-4 yıl öncesine kadar gittim, araştırmaya çalıştım. 2 defa bu olayın yaşandığını gördüm. Yani arda arda her ay yaşanan bir şey değil bu. Belli aralıklarda piyasanın en hareketli olduğu dönemde ve kendilerinin en çok reklam çıktığı dönemde bu yapılıyor. Yani böyle bir tesadüf bir yapıyı keşfettim. Yani bakıyorsunuz borsa deli gibi reklam çıkıyor. Herkes borsayı anlatırken bu olay yaşanıyor. Bizim çalıştığımız dönemde yaşanmadı sevgili dostlar. İşte sonrasından da ben bu borsayla ilişkimi kestim güvenlik zafiyetlerinden dolayı. Ve burada da peki asıl konuyu konuşalım. Böyle bir durum için siz ne yapabilirsiniz? İki tane yapmanız gereken konu var. Birincisi bilmek, bilgi. Kriptoda en küçük bir bilgi bile altın değerindedir sevgili dostlar. Yani bu ne demek? Evet, bu borsanın böyle bir zafiyeti var. Bu borsayla hani şu an bu borsayı öven birçok influencer da var ayrıca. Hani sizin yapacağınız, benim derdim kimin neyi övdüğü değil. Benim derdim sizin spotunuzdaki varlığınızı korumanız. Birincisi işte bilgi, borsayı bilmek. Bir de nasıl bir çözüm? Yapacağınız çok basit. Bakın gidin bir tane kriptoda eğer ki yatırımcı olacaksanız 100-200 liralık kullanılma, yani eski bir telefona ihtiyacınız var. Şaşırdığınızın farkındayım. Bakın arkadaşlar, bu benim normal günlük hayatta işlerimi yaptığım telefonum. Ama borsadaki para yatırma, para çekmelerde ne bu telefonu kullanırım ne de bu hattı kullanırım. Grafiğe buradan bakarım dışarıdaysam. Alımlarımı, satımlarımı, tüm işleri buradan yaparım. Sadece çekme, yatırma işlemlerimi buradan yapmam. Özellikle çekme işlemini buradan yapmam. Nasıl mı? Benim borsama girdin, paramı çekeceğim. Kullanmadığım, işte kontürlü diyorlar ya, yani hazır kartlı. Böyle bir hat aldım kendime. Ve gidip de 300-400 liraya böyle çok eski bir telefon aldım. İçini formatlattım, temizlettim. Hatta ona taktım ve borsalara kayıt olurken bu numarayı veririm sevgili dostlar. Ve bu numarayı başka hiçbir yerde kullanmam. Yani hiçbir arkadaşıma vermem, hiçbir alışveriş sitesine kayıt olmam. Bu numara sadece borsa içindir. Bununla beraber bir tane kendime mail adresi kurdum. Bu mailin de telefon numarasını buna bağladım ve amaç ne? Ben para çekeceğimde, bir paraya ihtiyacım olduğunda o telefonu alırım. Oraya gelen mail şifresini ve oraya gelen diğer mesaj şifresini borsaya girer, paramı hallederim. Onun haricinde o telefonu hiçbir şekilde kullanmam. İstediği kadar mesaj gelsin borsadan. Herhangi birinden. Dünya yıkılıyor desin, kıyamet kopuyor desinler. Ben oradan o mesajlara bakmam bile. Bu şekilde yaparsanız sevgili dostlar, sizi, paranızı, varlıklarınızı hiç kimse çekemez. Çünkü burada sorumluluk sizde. Neden? Siz telefonunuza gelen virüsü kabul ettiniz ve telefonunuzu başkasına vermiş oldunuz. O başkası da ne yaptı? Haliyle sizin mailinizi ve telefon numaranızı kullanarak varlıklarını kendine gönderdi. Yani burada aslında suç sizde olmuş oluyor borsaya göre. Çünkü borsa bu güvenlik zafiyetini kabul etmiyor. O dönemde hatta biz yazmıştık, bir dostumuzun da böyle bir teşebbüs mesaj gelmişti. Onu durdurmuştuk hatta. Sakın basma diye linke. İyi ki de basmadı. 2000 dolar gibi parası vardı. Dokunsaydı gidecekti. Yani burada anlatmak istediğim bu boğada altcoin rallisi döneminde çok yaşanır. Yani çok yaşanır dediğim hani diğer borsalarda, yani belli büyük borsalarda yok. Ama Çin'deki bilmem ne borsasında muhakkak yaşanır sevgili dostlar. Hatta ben bununla ilgili bakın WhatsApp kanalımızda Türk borsaları ile ilgili düşüncelerimi de anlattım. Hani gelin WhatsApp'a o videoyu da izleyin. Daha iyi anlayacaksınız. Mesela başka bir şey daha vardır. USDT oyunu. Bunu da hatta orada anlattım. Burada da sizlere anlatmak istiyorum. Bunu Türk borsaları yapar sevgili dostlar. Özellikle birkaç tanesi çok güzel yapıyor. Nasıl mı? Bunu ben başımızdan geçen bir olayla anlatırsam daha iyi anlayacaksınız. Bundan 2 yıl öncesiydi. Yani tam piyasanın en ateşli olduğu dönemde danışmanlık hizmeti verdiğim bir dostumla, bir müşterimle Türk borsasından Tron coin'ini almıştık. Bu Türk borsası da hepinizin bildiği bir borsa bu arada. Yani kesinlikle biliyorsunuz. Ve de sevgili dostlar, İşte Tron 3 gün 4 gün geçti. %30, %40 yükseldi. Güzel bir rakam. Güzel bir kar. Artık bunu satış yapacağız. Ve de işte biz şeyi verdik, talimatı, satışa başlayacak dostumuz. Ben de o anda o borsayı takip ederken gözüme bir şey takıldı. İşte Binance borsasında diyelim ki bu bahsettiğim borsa Binance değil. Binance borsasında USDT, yani tam fiyatı hatırlamıyorum ama 1.05, Türk borsasına geldiğimizde 1.015. Arada böyle çok küçük, kimsenin görmeyeceği bir fark var ve bunu Tron %40 kar yapmadan öncesinde aynı fiyatta iken bir tarafta 1.05, burada da 1.05 iken Tron'un tam satılacağı %40 yapmış, satılacak bir anda USDT'yi yükseltiverdiler. Çok küçük bir rakam. Burada yanlış söyledim. Onu da düzeltmek istiyorum. Dostumuzun bütçesi 2000 dolar değil. Şimdi hatırladım. Ve biz ne yaptık sevgili dostlar? Orada satış açtık. Yani satış emrini girmeden satışa baktık. Parayı burada satmadık. Tron'u Tron haliyle, coin haliyle Binance'a taşıdık. Binance'da satış yaptık. Aradaki fark 2000 dolardı. Hani yanlış hatırladığım dediğim yer burasıydı sevgili dostlar. Düşünsenize, burada satmakla orada satmak arasındaki fark 2000 dolar. Hani müşterimin 20-30 bin doları vardır. Önemli değil. Önemli olan burada 2000 dolar, 200 dolar, 20 dolar. Buradaki olay USDT oyunu. Çünkü bakın şimdi biz şey düşünürüz. Borsalar herkes kendi halinde bir borsa değil. Borsaların iç planda kendi kullandıkları bir ağ vardır. Bunu da önümüzdeki WhatsApp bölümünde de anlatacağım. Ve tüm borsalar hem birbirlerinin cirolarını görürler hem de işte bir borsada diyelim ki Tron'da. Tron yükseldi. Burada bu Tron'da kaç kişi var? Bu Tron'da ne kadar hacim var? Buradan ne kadar USDT'ye satış gelecek? Bunları görürler. Ve Türk borsalarındaki o bir tanesi USDT oyununu belli dönemlerde yapar. Ve burada hani bir müşterim eğer ki orada satsaydı 2000 dolar daha az kardan zarar yapacak. 20 bin doları diyelim ki burada olmuş 30 bin dolar. Binance'a taşıdığında, ki bu arada Binance reklamını yapmıyorum. Ağız alışkanlığı artık hepimizin. Binance'a taşıdığında 32 bin dolar. Arada 2000 dolar fark var. Düşünsenize, ya da 200 dolar. Bunun hangi borsa olduğunu, ne olduğunu anlattım WhatsApp kanalında. Hani o yüzden gelin diyorum. Yoksa WhatsApp kanalı ücretsiz. Hani sizden kimse para istemiyor. Ki kripto küçücük bir bilgi size çok büyük paralar kazandırabilir. Ya da sevgili dostlar, gözünüzden kaçırdığınız bir bilgi size çok büyük paralar kaybettirebilir. Yani daha Türk borsaları ile ilgili mesela bir tanesi var. Sistemleri leş. Bugün bu coin 4 kat yükselsin. Bakın elinizde olsun bu coin 4 kat yükselsin. O borsada satamazsınız. Satış giremezsiniz. Hemen sistemlerini kapatırlar. Ve de bu işin kılıfı şöyledir sevgili dostlar. Yatırımcıyı korumak için. Ya yatırımcı 4 kat yükselmiş, satmak istiyor.
Yeni yatırımcı, bunu alacak yatırımcıyı korumak. E peki burada bizi niye zarar ettiriyorsunuz o zaman? İşte bunun mantığı aslında böyle korumak falan değil. Kendi sistemleri o kadar basit sistemleri var ki bu 4 katta gelen satış emri yığılmasını karşılayamıyorlar. İşte bu yüzden kriptoda bir kripto yatırımcısı olacaksanız, işte grubumuzdaki bir katıl bölümündeki bir holder olacaksanız ya da bir X2 bölümündeyseniz eğer, kullanacağınız borsalar bu tarz borsalar olmamalı sevgili dostlar. Çünkü bu tarz borsalar sizi eninde sonunda zarar ettirir. Bakın ben 2014'ten beri bu piyasadayım ve bu anlattıklarımı ben yaşayarak öğrendim. Yani bir kitabı açarak, okuyarak değil sevgili dostlar. Bir dönem 2016-2017 yıllarında bir Türk borsası vardı. O dönemde Türkiye'de de değildi hatta. Biz para gönderirken yani böyle bahis sitesine para gönderir gibi gönderiyorduk o dönemde. Ve tabii ben o dönemde alıyorum, satıyorum, alıyorum, satıyorum, deli gibi pozisyon açıyorum, pozisyon kapatıyorum. Bir ay bitti. Şöyle oturdum baktım, dedim ki bir ayda ne komisyon vermişim bir bakayım. Toplam komisyonlarımı. Bakın bunu yapın, yani bir borsada düzenli aktif olarak özellikle Türk borsasında yapıyorsanız eğer bunu yapın sevgili dostlar. Bakın bir ayda ne komisyon vermişsiniz. Ben o dönemde baktığımda şunu gördüm. Ben o borsanın işçisi olmuşum resmen. Yani kendime 3 para kazanmışsam borsaya da 1 para kazandırmışım. Hani komisyonları binde 3, binde 4 diyorlar ya, değil. Onlar orada öyle kırpıyorlar ki. Birçok yeni yatırımcı, ben de 2015'te yeni yatırımcıydım. 2016 yılları yeni yatırımcılık halim benim. Tabii ki 10 bin, işte 10 bin param 13 bin olmuş. Ben oradaki 3 bin karımın sevincini yaşıyorum ama 3100, 3400'ün o 100'ü 400'ü görmüyor gözüm. Ama bir aylığa baktığınızda bunu görürsünüz. Aslında bunlarla ilgili çok çok konuşulacak şeyler var. Hem bu bilgileri dışarı sızdıran borsayı hem de bu tarz borsaları ben böyle kendi grubumuz yani WhatsApp kanalı aşağıdaki linkten sizlere hep anlatmaya devam edeceğim. Fırsat buldukça bazen arabada bazen ofiste hani elimden geldiğince anlatacağım. Amaç bilgi paylaşımı sevgili dostlar. Bu bilgiyi paylaşmak. Bu yaşanmışlık bir bilgi. Bakın bunları kitapta göremezsiniz. İstediğiniz kitabı okuyun. Size gidip de USDT oyununu anlatmazlar. Ya da Türk borsaların yine yaptığı komisyon hırsızlığı. Bakın bunu anlatmazlar. Hani şu an bizim ülkemizde USDT oyunu yapan, sistemle oynayan, komisyon hırsızlığı yapan borsa çok sevgili dostlar. Hani ben size o yüzden kullanmayın diyorum. Yoksa tam tersi ben vatanımı seven bir insanım. Türk borsası kullanın demeyi çok isterim. Hani keşke Avrupa'daki borsaları Binance'ı kullanmayın. Hani Binance da sütten çıkmış ak kaşık değil tabii ki. Ama maalesef bizim Türk borsaları bildiğiniz Kasap. Hani oradaki komisyonları öyle bir doğruyorlar ki ve o kadar küçük küçük çekiyorlar ki anlamıyorsunuz. Hani bunun hatta bir gün şeyini yaparız, ileride videosunu yaparız. Yani Binance'ın neden sütten çıkmış ak kaşık olmadığını da gösteririz sizlere. Hani o da hem USDT'den kesiyor, yani alırken USDT ile alıyorsunuz. Oradan kesiyor hem de aldığınız coin'den kesiyor. Ama ne var? En azından hani bu adam diyor ki ya kardeş ben seni bu kadar paranı alacağım. Yani dürüstçe kesiyor deyin. Çok kesiyor, az kesiyor ama dürüstçe kesiyor. Bunlar bu Türk borsaları özellikle. Ha, bu arada şu olur. Yarın bir gün bakın sistemlerini düzeltirler. Burada anlatırım. Derim ki bu borsalar ya da bu telefon numarasını dışarı sızdıran borsa sistemini düzeltti. O zaman gelir burada size derim ki arkadaşlar bakın bu borsa düzeltti. Bu borsa USDT oyunu yapmıyor. Bu borsa işte sistemi artık kilitlenmeyecek bu sebepten ötürü ya da bu borsalarda komisyon hırsızlığı yok. Yani iyiye iyi demeyi de bilirim. Kötüye kötü demeyi de sevgili dostlar. Burada yeter ki siz zarar etmeyin. Siz paranızı kaptırmayın. Bu işte telefon numarasını dışarı sızdırandan bahsediyorum. Yani önemli olan bilgi sevgili dostlar. Bakın bir kitapta, bunu hatta WhatsApp grubunda paylaşayım, şimdi aklıma geldi. Şöyle bir yazı görmüştüm. Çok güzel bir yazıydı. Bilgi güçtür. Bu daha güzel, uzun bir yazı. Bunu anlatacağım WhatsApp grubunda. Lütfen gelin bilgi için sevgili dostlar ve iyi pazarlar diliyorum. Yani para kazanılır, kaybedilir. Önemli olan sağlıktır. Sağlık kaybedilince kazanılmıyor maalesef. Bu yüzden de sağlığınıza dikkat edin.